Sevgili hanımlar, 16 Kasım Perşembe, A101 size özel ürünleri listeliyoruz. İyi seyirler. Oval kaydırmaz tepsi, 30 lira. Mini buzluk 3 adet, 20 lira. Saklama kabı 3 adet, 1,5 litre, 22 lira 50 kuruş. Saklama kabı 12 lira 50 kuruş. Kare ve yuvarlak saklama kapları 25 lira. Desenli saklama kabı 30 lira. Buzdolabı organizer 15 lira. Krema pompası 17 lira. 3 adet bıçak 30 lira. 50 adet pipet 13 lira. Servis gereçleri 20 lira. Pankek tavası 229 lira. Ocak üstü tost makinesi 349 lira. Basık ve derin tencere her biri 349 lira, tava 199 lira.